Herkese merhabalar, ben Mustafa Sandal. 15 Haziran'da Kopenhag'da Anadolu Kültür Günleri'nde hep birlikteyiz. Beni bekleyin, dibine kadar eğleniyoruz.
Danimarka'daki Türkler Kopenhag'da Türk Günü etkinliğine katıldı. Kentin en işlek caddesi Belediye Meydanı'nı Türkiye'ye çevirdi.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Her köşesi cennetin, ezilir yerler için bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.
Gönül ister ki varılsa var, umudu kaybedip. Arkadaşlar, biraz program yoğun olduğu için geç kaldık. Kusura bakmayın.
Evet, geçtiğimiz yıllarda 4 kez düzenlenen Anadolu Kültür Günleri işte burada Kopenhag Belediye Meydanı'nda 13, 14 ve 15 Haziran günleri tekrar düzenlenecek. Ve Anadolu Kültür Günleri etkinliğinin başkanı Sayın Nail At'la birlikteyiz. Nail Bey, bize bu konuda bilgi verir misiniz? Bu sene hangi sürprizler var?
Bu sene sizin de belirttiğiniz gibi 5.si düzenlenecek ve çok heyecanlıyız. Bayağı büyük sürprizler var. Bu sene 5.sini düzenlemiş oluyoruz. Anadolu Kültür Günleri'nin günler öncesinden meydana gelerek yapacağımız etkinliğin daha iyi tanıtılması için Türkiye'mizin, Anadolu'muzun Batı'da daha iyi temsil edilebilmesi için alanda çalışmalarımız devam etmekte. Buraya standların kurulacağı yerler, sahnenin kurulacağı yerler, bayraklarımızı asacağımız yerler, her şey en ince detayına varana kadar düşünülmekte. Bu sene Anadolu Kültür Günü katlanarak devam ediyor. Bildiğiniz gibi bir günle başlamıştı. Sonraki yıllarda 2 güne çıkmış oldu. Ve bu sene 3 gün olarak devam edecek bu meydanda. Sanatçılarımız tanınan, sevilen, bilinen sanatçılar. Bunların içerisinde dünyaca tanınan yabancı bir müzisyen de var. Maher Zain kendisi. 17 milyon takipçisinin olduğu, 350 milyona yakın kliplerin izlendiği bir sanatçı. Ve bunun yanı sıra MTV'den de bildiğimiz Türkiye'nin marka isimlerinden Mustafa Sandal canlı orkestrasıyla beraber bu meydanı coşturacak. Ve sanıyorum arabalara geçecek yer pek olmayacak. Onun arabası olacak ama geçecek trafik olmayacak gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra halk müziğinin sevilen isimlerinden Şükriye Tutkun bizlerle olacak Cuma akşamı ve o da bir canlı orkestrasıyla bütün sanatçılarımız konser vermiş olacak. Ayrıca sanat müziğini de unutmadık bu sene. Medyadan da tanıdığımız Cemalettin Kurtoğlu Bey var. O da kendisi sanat müziği sevenlere sanat müziği sunumu yapmış olacak. Tabii Anadolu Kültür Günleri'nin değişmez özelliklerinden Mehter takımı yine Danimarka'nın bütün caddelerinde yürümeye devam edecek. Mevlana'nın sevgisi yine Danimarka'da semazenlerimiz burada olacak. Ve Anadolu'nun kültürünü yansıtan halk oyunları ve yemek standlarımız coşkulu bir şekilde bu meydanda 3 gün boyunca Türkiye'den Danimarka'ya yerleşmiş olan insanımızın yanı sıra Danimarkalıların ve Danimarka'ya gelen bütün turistlerin beğenisine sunulacak. Geçen yıllardan farklı olarak şöyle bir şey dikkatimizi çekiyor. Danimarkalılar da etkinliğe ilgi göstermeye başladılar firmalar olarak. Bu sene şu anda 3 tane Danimarkalı firma programımıza sponsorluk yapacak. Bu da sevindirici bir durum.
Nail Bey, şimdi bu meydanı on binlerce insan doldurdu. Bu sene ne kadar bekliyorsunuz?
Bu sene rekor katılım bekliyoruz. Türkiye kökenli olan Danimarka'da yaklaşık olarak 70 bin civarında insanımız var. Biz minimum 50 bininin burada olacağını tahmin ediyoruz. Bu arada Türkçe konuşan Balkan ülkeleriyle alakalı bir çalışmamız oldu. Balkan ülkelerindeki vatandaşlara yönelik de özel bir tanıtım yapılmış oluyor. Maher Zain vesilesiyle Pakistanlı ve Boşnak, Makedon kökenli insanları da buraya çekmeyi planlıyoruz. Ve şu anda çok yoğun bir şekilde ilgi devam ediyor.